Bak. Neyi?
Yok ya, böyle daha iyi bence. Ama abi bu şekilde biraz daha lan atlamadı bakın.
Kaldırıyorduk ya.
Bu şekilde biraz daha fazla adam vuruyordu. Adamlar
Güzel. Yo yo güzel olur, güzel olur.
Uy.
Katliam yaparız hadi. Hadi çatıya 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 direkt çatıya. elli kişi atlarız bu arada. Ben senin peşinden geleceğim.
bu silah burada.
Ben seni alacağım demiştim.
Bir nakım var. Bir nakım var.
Kanka ben buradayım.
Karşı ev dolu.
Abi internetim gitti ya.
Gelir birazdan. Geldi mi? Kanka işaret atın.
Karşı ev dolu, adamı kaldırdılar benim düşürdüğümü.
Arkam dolu.
Aşağıda mısınız?
Ben birinci kattayım.
Ben çatıya çıktım şu an.
Kanka,
Biri baygınımı aldı.
ben aldım zaten onu. Sen gelmedin mi?
Benimki geldi de abi.
Birinci kat. Birinci kat olabilir. Aynen. Bu da tamam.
Bura bitti. Şu karşı tarafta var abi, dikkat edin.
Marked a location.
Ee, kanka şey atın. İşaret atın.
Info attım abi, info verdim de. Mermim yok benim ya.
Kaç, kaç istiyor?
dokuz. Başka silahım yok. Dur şunu alayım da.
Aha dokuz milim attım gel.
Şeyde var.
Aldım.
Karşı taraf nere?
Bana
I got
Şura, şura kanka.
ne yani?
supplies.
Kanka durun, şuralar dolu olabilir. Şuraya bir girek. Bir lootumuzu yapalım. Canımızı basalım.
Buradakiler kesin pusuyor abi.
Neyce kanka?
Buradakiler kesin pusuyor diyor evlerde.
Aynen.
Seviye çilek var.
I got supplies. I got supplies.
Koray sen al istersen onu. M dört yüz on altı isteyen olursa burada var.
Marked a location.
Şu ev doluydu, bu dibimizdeki evde.
Marked a location.
Bilmiyorum.
Şuranın üstüne doğru gidelim mi?
Gidelim abi biraz.
Yunus'un doğru mu?
Tam lootumuzu yapın.
Nereden geliyor atış sesi? Gel abi gel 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 şu tarafta.
Tamam.
Watch out! Watch out!
Gördüm adam tepede.
Hangi tepe?
İyi. Çatı arkası, çatı arkası, çatı arkası,
Watch out! Watch out!
çatı arkası, çatı arkası. Hoş geldi. Çattılar herhalde. Kime sıkıyorlar?
Çok uzaktan sıkıyor ama göremiyor.
Taşın orası. Taşın orası. Şurası.
Watch out!
beş elli altı var mı onda?
Ha buradayım.
Abi bir yerden sıkıyor ama göremiyor ki adam ya.
Taşı aldınız mı?
Göremiyorum, göremiyorum.
Şu botu alın. Baydım şurayı. Şura baygın. Burası
Watch out!
Arka geldi.
baygın.
Watch out!
Abi göremiyorum hiçbir şey, bu ne?
Adam, adam iki, iki kişi var, adamını kaldırmaya gidiyor.
Watch out! Watch out!
Bayağı iyiydi. Ben rush, rush atıyorum. Şuradalar ikisi.
Watch out!
Lazım.
Watch out!
Ben oraya gelemeyebilirim, adamlar beni alabilir.